Zira orada Serkan Alan var. Serkan Alan'ın aktaracakları önemli. Bir tarafta Suriye'yi konuşuyoruz, bir tarafta Rusya bu işe ne kadar dahil. İran'la işte geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı'yla görüştü, mevkidaşıyla görüştü Hakan Fidan, Dışişleri Bakanımız. Acaba Astana zirvesi yeniden canlanacak mı? Çünkü yeniden canlanacağına ilişkin bir vaat silsilesi geldi. Görüşme olacak, görüşme Doha'da olacak. Doha'da bir Astana zirvesi olarak tarif ediliyor. Peki Suriye'de çatışmasız bir dönem, iç savaşsız bir dönem, terörsüz bir dönem mümkün olacak mı? Bunu merak ediyoruz. Önce o bilgilere geçerek başlayalım. Sözü de Serkan Alan'a bırakalım.
Can Coşkun, iyi yayınlar. Suriye'de aylar sonra o çatışmaların yoğunlaşmasıyla siyaseten bürokrasi hızlandı. Liderlerin arka arkaya yaptığı telefon görüşmeleri, Türkiye'ye gelenler, yan yana yapılan açıklamalar derken biz kökenleri iki bin on yediye dayanan o İran, Türkiye ve Rusya'nın bir masa etrafında Suriye'deki sorunların ve çatışmasızlığın tesis edilmesine yönelik oluşturulan Astana sürecinin tekrardan örülmeye çalışıldığını görüyoruz. E, hafta sonu Doha'da olacak Hakan Fidan. Burada mevkidaşlarıyla görüşecek. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi ile birlikte cumartesi günü Astana Zirvesi olarak adlandırılan ve Suriye'deki son sıcak gelişmelerle birlikte o çatışmaların sona erdirilmesine yönelik o girişimi sürdürecekler. Hafta içerisinde aslında geride, geriye dönüp bakmakta yarar var. Hafta içerisinde İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi ve Hakan Fidan'la ortak açıklama yaptılar. Bu açıklama da hafta sonu yapılacak o masadaki e, toplantının içeriğine dair bize bir şey anlatıyor. Çünkü hem Türkiye'nin hem İran'ın hem de dolaylı olarak Rusya'nın konuya bakışını aktarıyor. Fidan Arakçi ile birlikte ortak basın toplantısı yaptığında şunu ifade etti. Astana sürecini yeniden hayata geçireceklerinin sinyalini verdi. Son gelişmeler Şam'ın kendi halkıyla ve meşru muhalefetle uzlaşı sağlaması gerektiğini bir kez daha gösteriyor dedi Fidan. Suriye'deki iç savaşın tırmanmasını istemiyoruz dedi. Türkiye'nin durduğu noktayı bir bakıma da tarif etti o masaya giderken. Arakçi ise Şam'a destek verdiklerini ve bunu sürdüreceklerini ifade etti. Öte yandan da bölgedeki sorunların kökeninin dış müdahaleler olduğuna inanıyoruz. Bu proje bize göre bir Siyonist proje olarak adlandırdı. Cumartesi günü üç Dışişleri Bakanı o Astana mutabakatı çerçevesinde bir araya geldiklerinde Suriye'deki durumu ele alacaklar ve çatışmanın nasıl sona ereceğine dair de her ülke kendi perspektifini, çözüm önerisini sunacak. Kısa vadede bir adım atılacak mı göreceğiz. Fakat Astana sürecinin iki bin on yediden bu yana aralıklı toplantılarla bu zamana kadar geldiğini, tam anlamıyla somut bir çerçevenin çizilemediğini, uzlaşının ve önerilerin dile getirildiğini uzlaşıya dair cümlelerin kurulduğunu fakat o çatışmanın sonlanmadığını biliyoruz. Öte yandan da aslında gözler Türkiye açısından, Türkiye'nin durduğu nokta açısından dün akşam saatlerinde gerçekleşen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki M G K toplantısındaydı. Masaya yatırılan başlıklardan birisi de Suriye oldu. Ortak yayınlanan e, e, Toplantının ardından yayınlanan bildiride de Suriye'deki gelişmelere dair bir cümleleri işittik. Suriye'de yaşanan son gelişmelerin sivil halkın can ve mal güvenliğine zarar vermemesi için gerekli tedbirlerin alınmasının önemli olduğunu vurgulayan bir madde söz konusuydu. M G K bildirisinde şöyle devam ediyordu. Rejimin kendi halkıyla ve meşru muhalefetle uzlaşması gerektiğini bir kez daha gösterdiği, ülkemizin Suriye'nin toprak bütünlüğü ile birliğinin korunmasının her zaman güçlü destek verdiği ve gereken tüm katkıyı sağlamaya hazır olduğu ifade edilmiş. İstikrarsızlık ortamından istifade etmeye çalışan terör örgütlerine asla geçit verilmeyeceği, milli güvenliğimize ve halkımıza yönelen her türlü tehdidin yok edileceği vurgulanmıştır ifadeleri yer aldı. Aslında bu cümlelerin, paralelindeki cümlelerin biz Hakan Fidan tarafından yarın Doha'da gerçekleşecek üçlü Astana ruhuyla gerçekleşecek o zirvede dile getirileceğini biliyoruz Can Coşkun.